Şikayetin varsa serbest kürsü. Buyur, sen de konuş. Evet, serbest kürsüde bunlar konuşulur. Türkiye sokakları bilhassa. Korku kol geziyor her tarafta. İnsanlar evlerinden çıkamaz. 21. asır diyor, 20. asır diyor, çağdaş yaptım sizi diyor ama o çağdaşlık ile de askeri koymuş. Asker kim? Sen ve ben. Senin çocuğunu senin başına silah ile koymuş. Ve bunları vur demiş. Ne yapsın? O gün bugün devam etmiş. Ta ki 1980 ihtilalinde yine aynı şekilde asmışlar. Tertemiz insanları asmışlar. İster komünist olsun, ister faşist olsun, ister Müslüman olsun, genç çocuklar, hepsi 20 yaşında. Ey geri zekalı ahmaklar, ey çağdaşım diyen ahmaklar, bu çocukları bu okullarda sen yetiştirmedin mi? Anarşist dedin onlara. Okullarda onlara sen ne öğrettin? Demek ki mekteplerde bu çocukları anarşist yaptın sen. Sonra onları fırkalara bölüp de birbirine düşman ettin. Sonra bu komünisttir dedin, bu faşist dedin, bu Müslüman dedin. Hepsini aldın, astın. Ama senin esas hedefin İslam'ı bitirmekti. Bitiremedin, bitiremeyeceksin de. Bir tek Müslüman kalıncaya kadar bu yeryüzünde bitiremezsin. Ne sen ne bütün devletler toplansa bitiremezsin. Çünkü Rabbil Alemin öyle bildiriyor. Ben nurumu tamamlayacağım. Bu dünya bir kere her yerde insanlar Allah diyecek. O gün daha olmadı. Onun için uğraştın, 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 uğraşıyorsun ama bitiremedin. Pekala, bütün bunları astın, bütün bunları götürdün, tertemiz insanları birbirlerine düşman ettin.
Fakat bir baktım ki o gün bugün bakıyorum, arıyorum. Hiçbir grup çıkmadı yollarda bağırsın. Biz hepimiz Müslümanız diye. Veyahut biz hepimiz komünistiz diye. Veyahut biz hepimiz ülkücüyüz diyor. Çıkmamış ama memlekette bir Ermeniyi öldürmüşler. Kara dolaplar çeviren, kara perdeler arkasında duran, kara eller, Müslüman değil yani onu öldüren, kara eller bir Ermeniyi öldürmüş. Bir baktım ki yolların içerisi pankartlarla dolmuş, bütün hepsi koşturuyor. Hepimiz Ermeniyiz diye. Vay vay vay. <laughs> Anladın mı ne dediğimi şimdi? Niye Ermeni dedim? Nereden çıktın sen? Ben seni Müslüman bilirdim. Nasıl Ermeni oldun? Ermeni Ortodoks, ağır Ortodoks Hristiyandır. Sen Ortodoks Hristiyan mısın? Söyle bilelim. Onun için ilk birinci devletin yapacağı iş doğru. Hocayı kaldırsın oradan zorunan İslam'dır deme. Herkes hür iradeyle desin. Ben Ermeniyim, ben Müslümanım, ben Allah'ın kuluyum, ben Allah'ın askeriyim desin. Bırak. Desin bakalım. Kaç tane bulursun? İsterse memleketin içerisinde 70 milyon de, o 70 milyonun 69.9'u Ermeniyim desin, Yahudiyim desin, Hristiyanım desin de bir teki gene onlara yeter. Çünkü o Osmanlı torunudur. Bir tek Osmanlı torunu yeter. Nasıl ki Bizans'ı kökünden sallayıp attı aşağıya, nasıl ki Roma'yı sallayıp da ihanetten geri döndü Osmanoğlu. Nasıl ki bütün dünyayı fethedecekti, o yeter. Allah onu seyreder. Belli zaman ipini bırakırım diyor ben sizin de. Hepinizin ipi benim elimdedir diyor Rabbil Alemin. Kim istersen o, ister evliya ol, ister peygamber ol. Hepsinin ipi Allah'ın elindedir. Ben sizi seyrederim. Belli zaman bırakırım, belli zaman izin veririm. Yanlışa dönerseniz gene belli zaman size izin veririm ama ansızdan başınıza bir bela musibet göndermeye de gücüm yeter benim diyor Rabbil Alemin. Yeter.
Onun için şimdi bunlar bu cevabire zamanı girmesiyle ne yaptılar? Bütün İslami olan her şeyi, müesseseleri yıktılar, yanlış gösterdiler. Nerede bir Hristiyan, Yahudi kanunları varsa alıp memlekete koymuşlar. Ondan sonra bir hayli daha yeni yeni insanlar türedi. Hristiyan aşığı, Yahudi aşığı. O aman diyalog kuracağız, aman bunu yapacağız, aman biz dost olacağız, aman biz sevgili olacağız, aman bunlar yetmez, biz Budistlerle de, ateistlerle de, onlar hepsinden dost olacağız. Yahu senin işin ne? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunlar Allah'ı tanımaz, peygamberini sevmez. Allah Allah. Allah'ı tanımayan, Allah'ın hakkını yerine koymayan en büyük zalim odur. Allah'a, Hazreti İsa'ya Allah diyen senin nasıl dostun olur? İşte tam göbeğinden konuşuyorum ben sana. Amerika burası. Görmüyor muyum burada? Ben de papazın yanına giderim, konuşur da. Papazıyla konuşmadan önce de bana bak derim, sen önce bu peygamberin peygamberliğini tanıyor musun sen? Yani hiç de değilse sen kabul etmiyorsun ama o peygamberdir diyor musun? Tabii de. O zaman seninle konuşalım bakalım. Nereye kadardır işin? Tanımam derse cehenneme kadar yolun var derim. Gideceğin yer orasıdır zaten. Ya. Yok efendim, biz hata bizde bunlara İslam'ı sunamadık, bunlara bunu yapamadık, bunlara bunu edemedik. Çeşit bin türlü gevezelik. Allahu Ekber. Ya. Onun için kendimize gelelim. Gafletten uyanalım. Rabbimiz bizi gafletten uyandırsın. Hepimiz bir şekilde bir gaflet içerisindeyiz. Allah'ın evliyası hariç, onlara sıkı sıkı tutunursak o gafletten uyanırız inşallah. Allah bizi de sizi de kendi nefsimize bırakmasın. Kendi nefsimize kalırsak cebbar oluruz, cebabireden oluruz. Efendim, cebbar Allah'tır. Cebabireden sayılırız. O zaman biz zalimlerden oluruz. Allah zalim değil. Allah gerektiği yerde cezasını vermesini bilendir. Efendim, biz Ya Rabbi la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Zalimlerden olduk diyeceğiz biz. Bunu peygamberler söylemiş. Biz de diyeceğiz. Ya Rabbi bizi kendi nefsimize bırakma Ya Rabbi. Kendi nefsimiz ile bizi baş başa bırakma. Bizim nefsimizin hilesi çok bizi yıkar götürür. Kendi nefsimiz ile baş başa kalmamak için de ilk birinci vazifemiz bir yer bulacağız. Ona dinleyip ona itaat etmek için. Ona dinleyeceğiz.
Nereye istersen bul, bir yer bul, ona itaat et. Nefsin ile baş başa kalma, nefsinin hilesi çoktur, seni yıkıp götürür. Ve min Allah tevfik. Allah şeyhimize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Bizi de hak yoldan ayırmasın. Salihleriyle hem dünya hem ahiret haşir neşir eylesin. Bu dünyada vaktimiz tamam olduğu vakitte temiz bir şekilde buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deyip bu dünyadan temiz bir şekilde çıkan kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.